Merhaba arkadaşlar. Bugün bir süredir yapmakta olduğumuz Korona Savar adlı oyunun son videosunu çekmek üzereyiz. Ben bu videoların yeni başlayanlar için, oyun geliştirmede bir temel atmak isteyenler için yararlı bir seri olduğunu düşünüyorum. Dikkatli bir şekilde başından sonuna izlediyseniz eğer bundan birçok katkı alacağınıza eminim. İsterseniz şimdi kısaca bir önceki videoda ne yaptığımızdan bahsedelim. Bir önceki videoda başlangıç, kazanma, kaybetme odaları için gerekli yazıların görünmesini sağlamıştık. Bu yazıları oluşturmuştuk. Daha sonra Enter tuşuna bastığımızda oyunun tekrar başlamasını sağlayacak kodları yazdık. Biz eğer kaybetme veya kazanma sayfasındaysak Enter'a bastığımızda başlangıca, başlangıç sayfasındaysak da Enter'a basarsak oyun içine yönlendirilecektik. Ayrıca bu sayfa değişimleri biz beş yüz skora ulaşırsak kazanma odasına, canımız sıfır olduğunda ise kaybetme odasına gidecek şekilde olmasını sağladık. İsterseniz son videomuza geçelim ve oyunumuzu bitirelim. Oyun neredeyse bitmek üzere. Öncelikle oyuna başladığında room odasına bu koronaların gözükmesini istemiyoruz. Yani ilk başladığında direkt olarak şu odaya gelelim mesela. Buralarda bunların hazır olarak çıkmasını istemiyoruz. Yani rastgele bir şekilde oluşmasını istiyoruz. O yüzden bunları siliyoruz. Şunu ortaya koyalım şöyle. Biraz daha büyütebilirsiniz aslında. Yani istediğiniz gibi. Büyüttüm şu an. Bu kenarından çekerek büyütebilirsiniz. Ben bir tık daha büyüttüm. Şimdi obje oyuna gelelim. Yeni bir event oluşturacağım. Yine şuraları kapatalım. Obje oyun üzerinden Other'a geliyorum tekrar ve Room Start event oluşturuyorum. Bu kısımda şunu halledeceğiz. Bu koronaların rastgele olarak farklı yerlerden, farklı sayılarda, farklı açılarla gelmesini istiyoruz. Bunu başlangıçta oluşturmasını sağlayacağız Room Start event ile. Ama tabii ki bunları rastgele oluştururken örneğin odamıza gelelim. Yani mesela şurada oluşmasını istemeyiz. Hemen yakınlarında oluşursa direkt canımızı kaybedebiliriz. Bu istenmeyen bir şey. Belli oranlarda bunun gerçekleşmesini istiyoruz. Örneğin şu, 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 şu şekilde bir kare ol-, olduğunu düşünelim. Bu karenin içinde oluşmasınlar mesela. Bunu sağlamak istiyoruz. Bunu yapmaya çalışacağız şimdi. Mesela bunu nasıl yapabiliriz? Diyelim haritanın şurası yüzde otuz gibi düşünün. Yani koronalar haritanın yüzde otuzundan, ilk yüzde otuzundan ya da sonraki yüzde yetmişinden sonraki kısımdan, yani şuradaki yüzde otuzundan oluşsun. Aynı şekilde bu yükseklik için de geçerli olsun. Bu şekilde bir kod yazmamız gerekiyor. Onu da şu şekilde gerçekleştireceğiz. If diyorum. Room eşit eşittir room oyundayken gerçekleşmesi lazım. Şimdi şurayı silelim. Instance create layer dedim. X X diyorum, Y Y diyorum. Bunları açıklayacağım. Obje korona.
Şimdi ne yaptım? Oyun başladığında eğer ki biz oyun odasındaysak yeni o koronalar oluştur diyorum. X, X ve Y, Y koordinatlarında. Ama bakın burada hata verdi. Çünkü daha önceden biz bunu oluşturmadık. Yani X, X, Y, Y diye bir değer yok. Koronaların oluşmasını sağlıyoruz ama nerelerden oluşacağını bilmiyoruz burada. Bunun için şöyle yapacağım. Choose diyorum. Random bu şekilde sıfırla oda genişliğinin yüzde otuzu virgül yine random bir şekilde oda genişliğinin yüzde yetmişi ile oda genişliği arasında. Ama yine hata alıyorum bakın burada. Şu parantezi de kapatalım. Şimdi burada x x demiştik değil mi? Burada da bunun x koordinatlarını ayarladık aslında. Ama bunu şu şekilde bir değere atamamız gerekiyor. O yüzden böyle yapıyoruz. Bakın x artık sarı oldu. Çünkü bunu bir değere atadık ve x'in koordinatlarını burada belirledik. Hangi koordinatlar arasında oluşacağını. Şimdi size bu kodu açıklamaya çalışacağım. Bir x değeri oluşturduk. X x diye. Bunu burada belirttik. Ve ardından şöyle yapayım. Birinci x değerini ve ikinci x değerini yazdık. X koordinatı olarak bu iki koordinat değeri arasında oluşacak. Bu ne demek oluyor? Mesela buraya dedik yani sıfırla odanın genişliğinin yüzde otuz arasında. Odaya geleyim. Yani sıfırla odanın genişliği yüzde otuz şurası olsun, burası arasında. Daha sonra dedik ki yine random olarak odanın genişliğinin yüzde yetmişi ile odanın genişliği arasında. Yani bu ne demek? Odanın genişliği yüzde yetmiş şurası desek, odanın genişliği tamamı da burası desek şu iki bölge arasında, yani şurasında. Yani hem burasında hem de şurasında oluşacak sadece x koordinatı olarak düşünürsek. Yani bu ortalardan oluşmamasını sağladık. Şimdi aynı şeyi y için de yapmaya çalışacağız. Y, Y diyorum yine. Eşittir dedim. Choose. Hatta bunu direkt kopyalayayım ben. Şimdi iRandom range sıfırla bu sefer odanın genişliğiyle bir işimiz yok. Çünkü y koordinatlarını ayarlıyoruz. Room height diyoruz. Çarpı yine yüzde otuzu. Buraya da height dedik. Tamam. Pardon, şurayı da değiştirmeliyiz. Y Y dedik buraya da, tamamdır. Bakın şimdi hiçbir hata almıyoruz. Şimdi burada da ne yapmış olduk? Yine aynı şekilde sıfırla odanın yüksekliğinin yüzde otuz arasında dedik. Yani sıfırla odanın yüksekliği arasındaki yüzde otuz şurası desek ve odanın yüzde yetmişi ile tüm oda yüksekliği arasında. Odanın yüzde yetmiş yüksekliği burası, tüm odada burası dersek bu ikisi arasında kalan kısımda oluşmasını sağladık. Yani kısaca şu şekilde bir dörtgen düşünürsek eğer sadece bu kısımdan oluşabilecek ilk oluşan koronalar. Ortadan oluşamayacaklar. Bu sayede biz de direkt oyun başlar başlamaz canımızı kaybetmek zorunda kalmayacağız.
Evet. Ayrıca ayrıca bunların birer birer oluşmasını istemiyorum ben. Şöyle yazayım. Yani bir kere oluştuğunda beşer altışar kere oluştursun istiyorum. Yine bildiğimiz üzere repeat'i yazabiliriz buraya. Repeat altı diyelim örneğin. Şöyle parantezi açalım. Ve şurada kapatalım. Yani bunu altı kere gerçekleştirsin. Her başlangıçta altışar tane oluştursun istiyoruz herhangi bölgelerden. Fakat bir kere altı oluşturacak, daha sonra duracak bu komutları, bu kodlar üzerine. Biz bunu istemiyoruz. Yani sürekli olarak belli saniye aralıklarında koronaları oluştursun istiyoruz. Bunun için şu kısma alarm sıfır eşittir dört çarpı room speed diyorum. Bu ne demek? Room speed aslında bizim odamızın hızı, yani frame'imizle alakalı. Yani bir saniye. altmış frame bir saniye. dört çarpı dediğimiz için de dört saniyede bir bu alarm çalışsın diyoruz. Alarm nedir? Şimdi onu anlatmaya çalışacağım. Alarm şuradaki eventimiz. Alarm sıfır oluşturduk. Bu alarmın her dört saniyede bir işleme geçmesini istiyoruz. Buraya yazacağımız kodun. Şimdi alarm sıfır oluşturduk. Room start'ta bu alarmın dört saniyede bir çalışmasını sağladık. Yani bu alarmı buraya eklediğimizde bu kodun sürekli dört saniyede bir çalışmasını sağladık. Fakat bu alarmın, oluşturduğumuz bu alarm eventinin sadece şu şekilde room eşit değildir. Bu da eşit değildir demek oluyor. Yani room oyuna exit diyoruz. Ne yapmış oldum? Biz room start'ta bunların her saniye oluşmasını ve dört saniyede bir bu alarm sayesinde tekrar tekrar işleme geçmesini istiyoruz. Fakat bunu biz bütün odalarda olmasını istemiyoruz. O yüzden alarm eventini tüm odalarda işleme geçmemesi için eğer ki dedik room oyuna eşit değilse, yani oyun odasında değilsek biz direkt çık bundan. Alarm kapa- kapansın. Sadece oyun odasındayken gerçekleşsin diyoruz bu şekilde. Test edelim. Enter'a bastım. Bakın çok daha farklı yerlerden bakın kazandık mesela beş yüz skor yaptık. Kazandığınız ekranını attı bize. Enter'a bastığımızda tekrar ana ekrana giriyor ve bastığımızda başlıyoruz. Yanalım bir de. Yandık. Mesela game over attı bize. Canımızı yükseltelim. Mesela iki yapalım. Enter'a bastık. Evet, ısrarla ölmüyoruz. Bakın çarptım. Bir canımız var ama yeniden başlayamıyoruz. Çünkü hala bunu yapmadık. Tekrar başlamak için de bir kod yazmamız gerekecek. Ama bundan önce ben sesleri nasıl ekleyeceğimizi göstermek istiyorum. Müzikleri veya sesleri eklemek istediğimizde. Öncelikle önceden oluşturmuş olduğunuz ya da bulmuş olduğunuz sesler olabilir. Bunları sürükleyip bırakarak Sounds kısmına ekleyebilirsiniz. Ben daha önceden ayarlamış olduğum klasörümde bu seslerim var. Bunları alıp Sounds kısmına bıraktığımda seslerim yüklendi buraya bakın. Şimdi obje oyun içerisine gelelim.
Room start. Şimdi oyunumuzun içerisindeyken bir arkada müzik dönmesini istiyoruz diyelim. Bunun için belli bir melodi bulduk. Bunu eklemek istiyorsak o da oyun başladığında buraya ekleyip audio play sound diyerek içerisine müziğimizin adını, mesela buraya şu an oyun başladığında arka plan müziği olarak ne istiyoruz? Bunu istiyoruz diyelim. O yüzden ismini yazıyoruz. Sound arka plan, pardon. Arka plan dedim. Bakın burada altta belli değerler çıkıyor. Ne yazmamız gerektiği. Mesela bu öncelik demek. Yani eğer birden fazla şarkımız varsa hangisini önce çalmamızı istiyor? Bizim yok. O yüzden biz buna bir diyebiliriz ya da iki diyebiliriz. Fark etmez. Loops diyor. Yani bu bir döngü şeklinde sürekli olarak devam etsin mi? Bunun olmasını istiyorsak true diyeceğiz buraya. Yani bu sürekli olarak dönecek arka plan müziği. Tamam. Şimdi step event'ine gelelim. Şöyle yana çekeyim. Bizim bir de kazanma kaybetme seslerimiz var bu kısımda. Bu ne zaman sağlanacak? Skor beş yüz olduğunda ya da canlarımız sıfırın altına düştüğünde. Hemen şuraya geliyorum. beş yüz olduğunda bizi kazanma odasına atacak ve ardından şu şarkının çalmasını istiyorum. Şarkımızın ismine burada S N D win. Bunu yazdım buraya. Noktalı virgülü koyuyorum. Pardon. Şunları yazmayı unuttuk. Priority'miz bir. Loops'umuz yanlış diyelim. False diyelim. Yani sürekli olarak dönmesini istemiyorum. Bir kere kazandıysak bir kere bu müzik çalsın, bitsin ondan sonra. Aynı şekilde kopyalıyorum. Kaybettiğimizde de bu sefer sound lose çalsın ve aynı şekilde dönmesin, yani bir döngü oluşturmasın. Tamamdır. Farklı sesler, farklı müzikler, farklı yerlere ekleyebilirsiniz. Ben ateş ettiğimizde de, yani kolonyayı sıktığımızda da bir sesin çıkmasını istiyorum. Bu yüzden de space butonuna bastığımızda bu ses çıkacağı için obje kolonya üzerinden gerçekleştirmiştik bunu step eventinden. Bakın burada if keyboard check kısmında space'e bastığımızda bir müzik çıkmasını istiyoruz. Bunun için de buraya yazacağız bunu. Play sound diyorum. Yine sound'umuzun ismini yazmamız gerekiyor. Mesela S N D antivirüs demişiz bunun ismine. Yanda çıkıyor. Yine öncelik olarak bir diyoruz ve false diyoruz. Devamlı dönmesin bu. Bastığımızda sadece olsun. Bir döngü olmasın. Bunun haricinde bir patlama sesi de oluşturabiliriz. Bunun için de yine buraya geldiğimizde, bir korona ile collision eventine geldiğimizde şöyle en başa bu çarpışma gerçekleştiğinde bir ses eklemek istiyorsak audio, audio play sound diyoruz. Ve neymiş? Die. Sound die dedik. Yine bir dedik ve bir döngü olmasın diyoruz. Tamam. Şimdi bunları bir test edelim.
Evet, bakın arkada saçma müzik çalıyor şu an. Çarptığımızda patlama sesimiz geldi. Ateş ederken de belli sesler geliyordu. Çalışıyor. Fakat daha demin de gördüğünüz gibi öldüğümüzde tekrar başlayamıyoruz. Şimdi son olarak bunu ekleyelim. Bunun için obje oyuna geliyorum. Yeni bir alarm tanımlıyorum. Daha önceden sıfır alarmını oluşturduğumuz için bu sefer bir alarm oluşturmalıyız. Buranın içerisine de bu alarm çaldığında odayı yeniden başlatsın kodunu, yani room restart'ı ekliyoruz. Şimdi bunu ne olduğunda gerçekleştirecek? Bu alarm ne zaman çalışacak? Bunu ayarlamamız lazım. Bunu da obje kolonya içerisinden ayarlayacağız tabii ki. Bu ne zaman gerçekleşecek? Eğer bizim kolonyamız koronalara çarparsa. Yani bu collision eventi içerisinde yazmalıyız biz bunu. Şöyle yapacağız. Hemen şuraya with diyorum. With obje oyun diyorum. Ve alarm bir eşittir room speed. Ne demek oldu bu? Yani odanın hızı kadar, yani her saniye bu kodun çalışmasını istiyoruz. Bu alarmın çalışıyor olmasını istiyoruz. Yani her an bunu kontrol etsin. Eğer biz bir çarpışma gerçekleştiysek bu alarm bire baksın. Eğer gerçekleştiyse odayı yeniden başlatsın. Buradan bunu anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi obje oyundan room start kısmına gelirsek. Şimdi her şeyi tamamladık aslında. Karakterimiz yeniden de doğabiliyor. Fakat en son olarak şu adımı yapmalıyız. Create'e geldiğimizde burada randomize dersek bu seçilen choose'da seçtirdiğimiz, random olarak seçtirdiğimiz bazı yerler vardı. Bakın şurada random demiştik. Bunları belli dağılımlara göre seçiyor. Biz bunu burada randomize olarak seçmezsek belli hatalar alabiliriz. O yüzden create metoduna ilk başta bu randomize komutunu ekleyerek düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayacağız kodların. Ayrıca oluşturduğumuz fontun tüm fontlar üzerinde gerçekleşmesini istiyorsak buraya da ekleyebiliriz bunu. Yani tüm fontların aynı olmasını istiyorsak bu kısmı eklediğimizde, pardon şuraya yazacağız tabii. Şu aynı ismi yazmamız lazım. Font sıfır yazdık. Tüm yazılı eventler için bu create'de yarattığımız şey geçerli olacak. Tabii bu size kalmış bir şey. Burayı siliyorum ben. Son kez oyunumu açıyorum. Daha öncesinde şunları düzelteyim tabii. sıfır dedim. Canımız da üç olsun. Test edelim. Oyunumuz bitti. En baş ekran çalışıyor. Bastığımızda müziğimiz çalıyor. Skorumuz yirmişer yirmişer artıyor. Yandığımızda da canımız azalıyor ve tekrar direkt başlıyoruz. Evet.
Bu şekilde tabii siz bu kadar sinir bozucu bir <laughs> müzik koymayabilirsiniz. Benimki gerçekten kötü. Tamamen size kalmış, sizin yaratıcılığınız, sizin internet üzerinden bulduğunuz bedava müzikler olursa ekleyebilirsiniz. Evet, yine bugün ne yaptığımızdan bahsedelim kısaca. Öncelikle koronaların düzgün bir şekilde haritada oluşması için gerekli kodları yazdık. Yani odanın belirli alanlarından çıkmaları için bir mantık belirledik ve bu koordinatlara girerek koronaların oluşma yerlerini kısıtladık aslında. Daha sonra oyunumuza nasıl müzik ekleriz onu öğrendik. Sürekli döngü şeklinde çalan bir arka plan müziği oluşturduk. Ardından bazı efekt sesleri ekledik. Yani ateş, patlama, kaybetme ve kazanma gibi. Son olarak da karakterimiz öldükten sonra tekrar oyuna başlaması için gerekli kodlarımızı yazdık. Oyunumuzu bu şekilde tamamladık aslında. Ateş eden bir ana karakter ve temas etmekten kaçınıp yok etmeye çalıştığımız farklı boyutlarda düşman karakterlerden oluşan üç canımızın olduğu belli bir skor elde etmeye çalıştığımız bir oyun geliştirdik. Siz bu oyunu temel alarak kendiniz farklı özellikler ekleyip kendinize özel bir oyun geliştirebilirsiniz. Bu video serisinin sonuna gelmiş bulunuyoruz biz. Umarım verimli olmuştur herkes için. Sorularınızı veya düşüncelerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Daha iyi serilerle ve videolarda buluşmak için desteklerinizi bekliyorum. Abone olup beğenerek destekleyebilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.